Başkanım.
Gerçekten çok özledik.
Evet.
Kurşunlu Cami bu şehrin ruhu, bu şehrin hatırası, hafızası, bu şehrin banisinin yaptığı eser.
Kesinlikle. Maneviyatı. Evet.
Bu şehir için çok büyük önemi var.
Damat İbrahim Paşa'mız.
Yaklaşık 3 yıldır, 3,5 yıldır devam eden bir restorasyon çalışması var.
Hı hı.
İlk Kayseri Bölge Müdürlüğü tarafından yürütülüyordu.
Hı hı.
Daha sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü devraldı. O zaman biraz daha sağlıklı hale gelmiş o dönemde. Şimdi restorasyon işi sıfırdan inşa etmekten çok daha zor bir iş.
Hı hı.
Bir de tarihi bir eser, yani özelliği olan bir eser.
Evet.
Karşınıza ne çıkacağı, neyle karşılaşacağınız, yaptığınız işi tekrar baştan yapmanız gereken durumlar olabiliyor.
Hı hı.
Yani yakından takip ediyoruz. En son 3-4 ay önce bir açacağı gibi düşündük.
Hı hı. Evet.
Şöyle bir engele takıldık. O alttaki kervansaray bölümü var ya, belediyenin tam karşısındaki.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O kervansaray bölümünün çok sağlıksız olduğu anlaşıldı. Oradan çok büyük bir kaya kütlesi düştü tavandan.
Hı hı.
Ve yapılan incelemelerde kervansaray bölümünün hani tabiri caizse çok büyük derecede çökme riski olduğu tespit edildi.
Hı
Bir takım güçlendirmelerle o üzerindeki sonradan yapılan tuvalet kısmı var ya, tuvalet şadırvanın diğer tarafındaki.
hı. Hı. Evet. Evet. Evet.
Bir takım güçlendirmelerle o tuvalet inşa edilip açılmasını umut ediyorduk ki o güçlendirmelerin de yeterli olmayacağı görüldü.
Hı hı. Oo.
Kervansaray'ın şu anda çelik konstrüksiyonlarla desteği sağlanıyor ve o üstündeki sonradan yapılan tuvaletin altından Osmanlı döneminde yapılmış bir tuvalet çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Yani farklı bir yapıda, farklı taşlarının olduğu.
Hı. Evet.
Şu anda onun üzerine yapmayı planlasak çok uzar iş.
Hı hı.
Biz de alternatif bir şey geliştirdik. İnşallah farklı bir yere, caminin yakınlarında bir modern tuvalet yaptıktan sonra şadırvanı bitti.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Açmayı düşünüyoruz.
Bu belediyenin karşısındaki kervansaray başkanım bu içeriye doğru caminin içine kadar gidiyor mu? Yani çok tehlikeli o zaman yani.
Evet, o şey var ya, şadırvan var ya.
Hı hı.
Şadırvan ve caminin o ön tarafındaki kirişler kısmına ve o sol taraftaki yeşil alana kadar ilerliyor.
Evet. Hı
Ve ortaya doğru da ilerliyor.
hı. Hı.
Gerçekten tehlikeli. O kısmı zaten şey yapacağız, önlem alacağız açtığımızda.
Anladım. Hı hı.
İnşallah çok uzun sürmeyecek diye düşünüyoruz. Ama yine söylüyorum, restorasyon işi önceden tahmin edilebilir bir iş değil.
Hı hı. Anladım başkanım.
Kesinlikle bu işte görev alanlar, bu işi takip edenler, herkes çok özledi Kurşunlu Camii'yi.
Hı hı. Evet.
Biz de dahil buna.
Hı hı.
O yüzden canla başla bir an önce açmak istiyoruz.
Hı hı.
Ama yine söylüyorum, restorasyon işi çok ince iş, problem çıkabilen bir iş ve açmış olmak için açmak da tehlikeli.
Hı hı.
Bugün Allah saklasın, yani farz edelim o kervansarayın durumu fark edilmeseydi,
Bir facia olsa. Evet.
kervansarayın güçlendirilmesi yapılmadan üstlerine tuvalet yapılsaydı, şadırvan yapılsaydı, O bölge çökseydi, can kaybı olsaydı, Allah göstermesin.
Hı hı. Hı hı.
Bir de o çökmenin şiddetiyle belki cami bile zarar görebilirdi.
Evet.
O muhteşem eser.
Hı hı.
O yüzden geç olsun güç olmasın mantığındayız.
Hı hı.
Gerçekten sağlam bir şekilde açmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Çok uzayacağını düşünmüyorum ama sürede vermek istemiyorum.
Evet.
Çünkü mahcup olmanın
Hı hı. Bu anlamda yetkililerimize güveniyoruz başkanım.
manası yok.
Hani hı hı.
Takipteyiz. Kesinlikle hani diyorum ya bu Vakıflar Genel Müdürlüğü yapıyor diye bir anlayışımız yok.
Evet. Evet. Hı hı.
Sürekli takipteyiz. Elimizden ne geliyorsa çabuklaştırmak için yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela şeyden örnek vereyim. Şadırvanın mermerleriyle ilgili bir problem oldu. Bizzat ben usta araştırarak, bağlantı kurarak müteahhitle o mermeri daha sağlıklı, daha kısa sürede, daha az maliyetli, yani daha böyle uygun, güzel olması için bizzat ben şey yaptım.
Hı hı.
Kendim takip ettim, uğraştım.
Allah razı olsun başkanım.
Çünkü bunu yani övünmek için söylemiyorum.
Hı hı. Evet.
Yani bu sorumluluğun farkındayız. Yani sonuç olarak Kurşun Camii'nin restorasyonu belediyenin işi değil diye ben kendimi geriye çekemem.
Memleketimizin çok kıymetli bir değeri. Hı hı.
Bu diyorum ya, bu şehrin hafızası, bu şehrin ruhu, bu şehrin manevi bir değeri, şehrin banisinin büyük eseri.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
O yüzden bunun dışında kalmamız mümkün değil.
Hı hı.
Her yönüyle takip ediyoruz. Belediye ekiplerimiz işte temizliğinden tutun, çevre düzenlemesine kadar bu işte üzerine düşeni yapıyor.
Hı hı.